Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu video küp açılış videosu olacak ama konuya girmeden önce şöyle söyleyeyim. Hepsi Gan ürünleri. Sebebi şu, Gan resmi olarak Türkiye'ye giriş yaptı. Artık Gan'ın birçok ürünü ve zamanla daha da stok artarak Türkiye içerisinde satılıyor olacak. Şimdilik internet sitelerinde satılıyor ve daha sonra da kısmetse çalışmalarla beraber birçok yerde satışa sunuluyor olacak. Bunlarla ilgili konuşmayı da videonun sonuna gerekirse yine yaparız. Hızlıca ürünlerimize bakalım. Swift Block yeni magnet 3x3'leri, Monster Go 3x3'ü MGC'nin, 356 RS2, 356 M Lite olması lazım. Bu teyit edeyim. Evet, M Lite. 249 V2, Pyraminx standart ve 330 mu bu? Aynen, anahtarlık. Önce anahtarlıkla başlamak istiyorum. Hepsini şöyle kenara kaldırayım. Ben anahtarlığı çok seven bir adamım. Gan'ınki de güzel olduğunu görmüştüm birkaç yerde. Şeyi bayağı güzel. Kullanışlı. Şu kilidini açalım. Açmadan da çöz... Oo, bayağı iyiymiş bu arada ha. Şeyin çıkıyor olması çok güzel. Şunun çıkıyor olması çok güzel. Hemen bir süre tutalım. Ne kadar kötü çözdüm ya. Oo. Yani bu kadar kötü çözüme resmen elim ağrıdı ufak olduğu için ama fena bir küp değil. İyi dönüyor en azından. Kabul edilebilir. Yani başarılı. Hemen anahtarlığı takıp kutuyu kenara koyalım. Ve ilk ürünümüz Gan 330 anahtarlık. İkinci ürün olarak neyi denemek isterim? 249 2x2'lerde çok iyi değilim. Ve 249 hakkında. Oo, şey sistemi var bak, bunu bilmiyordum. Standart kağıdımız. Layer by layer mı? Aynen, layer by layer göstermişler. Güzel. Açalım şunu. Magnet değil sanırım. Aynen, magnet değil. Ayarlanabiliyor. Magnet değil ama. Şöyle yapalım.
Fena değil. Güzel. Benim gibi böyle çok ciddi bir çözücü değilseniz güzel bir küp tavsiye edebilirim. Bunu da kenara koyalım. Şu RS2'yi merak ediyorum. R'ı biliyorum. RS kullandım mı hatırlamıyorum. RS2 zaten hiç kullanmadım. Magnetsiz olması lazım. Evet, Gan elastik sistemi kullanıyor. GS. Dur, ters diyormuşum. Ama magneti niye yok? Ya böyle yapıp da magnet koymak ilginç olmuş. Dur, şey diyor ama. İçinde neyle ayarlıyoruz bunu? İçinden bir tane şey çıkıyor olması lazım. Ha, şurada ses çıkıyor. Bu ne ya? Sim kart aparatı. Harbiden sim kart çıkarma aparatı. Arı çok sevmiştim. Sadece GAN'larda olan o çekirdek yapısına magnet lazım. Onu bu arada çözmüşler. Gerçekten çözmüşler. Hani GAN R'da olan o sorunu çözmüşler. Tebrik ettim. Hala magnet olsa güzel olurdu ama R misal magnetsiz kullanılamıyordu. RS'i hatırlamıyorum. Kapağını çıkart bakalım şunun. Bayağı derin bir şey var. Şimdi şununla mı ayarlıyorduk? Bunu nasıl ayarlıyorduk? Şu tırnaklı yapısıyla bastırıp bu tarafa çekiyoruz. Altta da şeyler var. Kutusunu incelerim. Ama ayarlanabilir olması güzel olmuş. GAN'ın yeni sistemini kullanmaları. Çözüm yapacağım, merak ediyorum. Kaç tane de çözeceğim. Niye bu kadar kötü çözümler yapıyorum ben bugün? Yarışma yorgunluğu mu? Olabilir. Yani evet. GAN hissinde sadece magnet olsa daha güzel olur. O çözmüşler dediğim şey tam da aslında çözülmüş değil. Biraz kuruluğu var. Evet, kuruluğu biraz azaldı. Lube gerekiyor. Güzel bir küp. Bunu arada eğitimlerde vesaire kullanabilirim. Ama şu an main'im farklı. Pyraminx'e bakayım, sonra tekrar 3x3'lerle devam edeyim. Pyraminx standart. Bunun herhangi bir yanında alet edevatı yok diye biliyorum. Bakalım var mı? Pyraminx'in nasıl çözüleceğini anlatan bir kitapçık var burada.
Burada bir şey var mı? Bu arada eskiden Pyraminx'lerin kutuları da standart Gan kutuları gibiydi. Değiştirdiler. Bunlarınki yeşil oldu. Şeylerinki, Skewb'larınki de mavi oldu. Bayağı başarılı, güzel olmuş. Ben yeni renklerini çok sevdim. Neyse. Magnetli mi? Aynen magnetli, zaten kutuda da standart M yazıyor. Çözümle başlayalım direkt. Çok iyi bir Pyraminx çözücüsü değilim ama iş görecek kadar en azından çözebilirim. Şöyle yapsak. Tamam. Ters tarafa yaptık. Güzel. Güzel Pyraminx. Biraz kuru mu? Hayır. Yani kuru ama kuru hissi aşırı derecede yok. Güzel Pyraminx. Pyraminx düşünenler için harika. Türkiye'de satılan artık yeni bir Pyraminx'imiz var. Gelelim 3x3'lere. Monster Go ve Swift Block. Bunların farkını çok bilmemekle beraber ikisi de Monster Go'yu kullandım ama Monster Go magnetliği kullandım mı hatırlamıyorum. Ne diye geçiyor bu? Monster Go magnetik olması lazım. Aynen 48 magnetli. Bu da magnetik Swift Block. Hatta Swift Block'la başlayalım. Biraz sıkı gevşetilmesi gerekebilir. Monster Go'ya da keza bakalım. Monster Go daha gevşek. Bir saniye şuraya bakalım gevşetebilecek miyiz? Bunu internette ilk gördüğümde şeyini falan, ürünün kendisini, Moyu'nun Meilong serisine rakip olarak çıkardığı bir ürün de olarak düşündüm. Ve gördüğüm kadarıyla da evet, Moyu'nun Meilong serisine rakip bir ürün. Çekirdek yapısı aynen o kullanmış ama nasıl kullanmış hiçbir fikrim yok. Çevirdiğimizde nasıl çevireceğiz? Swift Block'un içinde ürün var, şey var mı? Ama bunda da yok. Ya da ben açtığımda düşürdüm ilk bakmak için. Peki bunda ne kullanılmış? Monster Go'da. Monster Go standart vidalı kullanmış. O yüzden bunu vidalı ayarlayabilirsiniz. Bu eski nesil bir mekanizmaya sahip. Peki bunu nasıl ayarlıyoruz? Şöyle Gun'ın şeyine yakın bir mekanizmaya sahip. Burada bir vida var. Vidayı da ayarlayabiliyorsunuz. Ama bu sanki Moy'unkine daha yakın. Şöyle mi çeviriyoruz? Aynen. Şöyle. Bir saniye, şu işi görürüm burada. Görmüyormuş. Bunu nasıl çeviriyoruz? Aha. Kaç oldu? Yazıyorum 1 ile 2 arasında.
Şimdi bir mi daha sıkı, iki mi ona bakacağız. Hemen şöyle. 3, 4. Oo, gitgide sıkı oldu ve elim ağrıdı, çeviremedim. 5. Aynen bu bayağı sıkı. 6. Sıkı. Göremiyorum ki. 2'ye almışız. Allah Allah. Neyse bunu sonra bakarım. Ama başarılı yani. Bir kuruluk hissi var. Bu gayet normal bu tür ürünlerde. Monster Go'nun magnet olarak bak bunda magnetleri görünüyor. Bunu da içeride koymuşlar. Monster Go daha eski bir teknolojiye sahip. Swift Block bayağı yeni bir teknolojiye sahip. Şimdi bakalım bir çözüm yapalım. Güzel bir ürün. Corner katı falan rahat. Başarılı bir ürün. Hemen şunu da bir bakalım. Bunun daha ayarlanması lazım. İkisinin aynı fiyat olduğunu düşünüyorum. Hatırlıyorum daha doğrusu. Emin olamadım. Swift Block Monster Go'ya göre biraz daha ufak. Gördüğünüz gibi. Daha fazla özelliği var. Biraz daha ayarlanması gerekiyor. Aynı fiyat. Swift Block Gan'ın muhtemelen piyasaya giriş için uygun fiyatlı çalışmalarından biri. Bunu da böyle koyalım. Ve gelelim paketin en cafcaflı ürününe. 356 M Lite. 356 M çünkü çok güzel yorumlar aldı. Lite'ı da ne olduğu ile ilgili bir fikrim yok ama eski Gan kutularını özlemişim ya. Yenileri çok zor açılıyor. Hemen bakalım içinden çıkanlara. Bir adet Gan torbası. Oo bak rengi falan güzel olmuş ha. Bu iyi. Bir adet kitapçık. Bir tane daha Gan AI. Bunu da kullanırız. Nasıl açılıyor? Şuradan basıyoruz, açılıyor. 356 M Lite.
Evet, Gan'ın bu biraz yağlı. Artık Gan'ın fiyatının yükseldiği noktalar buradan başlıyor. Bu da 1100-1200 lira civarında mıydı? Kaçtı hatırlamıyorum. Magnetli Gan isteyenler için çok çok iyi bir ürün. Fiyat performansla. Yani Gan'ın her şeyini isteyenler için daha doğrusu. Magnetli Gan istiyorsanız Monster Go'da, Swift Block'ta emrinize amade. Ama bunda da üçlü G sistemi kullanılmış. Gördüğünüz gibi numaralar var. Ona göre ayarlıyorsunuz. Öyle abartılı bir şey yok. 08, 0, bir de 06 ne var? Rastgele karıştırdık. Bir çözüm yapalım. Küp gayet güzel fakat mat olmayışı benim de ellerim şimdi biraz yağlı lübdan dolayı kayıyor. Yani şey olmayışı UV. Bunlar mat ürünler. Kimileri seviyor, kimileri sevmiyor. Güzel bir ürün. Hoşuma gitti. Ayarlayıp kullanabilir miyim? Corner katı falan güzel. Hemen ürünlerin hepsini toplayalım. Gan 356 M Lite, Gan 356 RS2, Gan'ın alt firması Swift Block, Gan'ın alt firması Monster Go, magnetli, magnetli, magnetsiz, magnetli, Gan 249 v2, Gan Pyraminx M standart ve 330 magnetli mi bu da? Magnetsiz ama anahtarlık zaten. Anahtarlıkla magnet niye lazım olsun ki? Güzel bir set. Gan'a bunları bize gönderdiği için, verdiği için daha doğrusu teşekkür ederim. Gittim. Kendileriyle de görüştüm. Aldım. Bundan sonra artık Türkiye'deyiz. Hayırlı uğurlu olsun dediler. Resmi olarak Gan Türkiye'ye giriş yaptı. Bir distribütörlükle beraber. Aşağı elime ulaştığında linkleri koyacağım. Bugün hatta linkleri ayarlıyorlar. Şu an ben videoyu çekerken henüz satışta olmayabilir. Aşağı açıklamalara bakarak linkler var ise alabilirsiniz. Elime ulaşan bütün linkleri paylaşacağım. Hayırlı olsun, Gan Türkiye'ye girdi ve zamanla da ürün yelpazesini genişleteceğini düşünüyorum. Herhangi bir sorunuz olursa aşağı yazabilirsiniz. Ürünleri satın almak için linkleri aşağıda. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.